Yeni haftaya merhabalar. 3 Ekim haftasındayız. Ve bugün 3 Ekim Pazartesi sevgili dostlar. Mutlu bir hafta diliyorum ve Merkür Retrosu'nun bittiğini duyuruyorum. Evet, Merkür Başak Burcu'ndaki retrosunu bitirdi. Bugün itibariyle Merkür Retrosuz günlere başlıyoruz. Hepimize hayırlı olsun. Başak Burcu'nda retro yapan Merkür o alanlarda, özellikle Başak Burcu'nun bulunduğu alanlarda yaşamlarımızda bazı sıkıntılar, yavaşlama, tıkanmalar yaşattı. İlerlemekte zorluklar çektik. Biraz geçmişe döndürdü. Özellikle Başak olduğu için sağlık, iş hayatı, günlük rutinlerimiz, bazılarımızın ev yaşantısı önemli ölçüde sekteye uğramış olabilir. Tabii herkes için değil. Doğum haritasında etki alan arkadaşlar bunu daha fazla yaşamış olabilirler. İletişim kurmakta sorun yaşadık. Düşüncelerimiz, fikirlerimiz biraz daha geçmişe dönük çalıştı. Orada bir durmak zorunda kaldık. Yani ilerlemekte, yani düşünce ve fikir gezegeni, iletişim gezegeninin retrosu bu anlamda ciddi şekilde aslında hayatımızda bazı durağanlıklar yaşatıyor ama biraz da geçmişe dönük farkındalıklar da yaşattı. Özellikle şimdi bu pazartesi salı günü Ay Oğlak Burcu'nda işimizde, sağlıkla ilgili konularda, iş hayatında bilhassa arkadaşlar hız kazanacağız. Başak Burcu'nun temsil ettiği konular mesela sağlık, sağlık problemleri yaşayan arkadaşlar gerileme yaşamış olabilirler. Bir takım farklı sıkıntılar, bazı engellerle karşılaşmış olabilirler. Tüm bu alanlar şimdi daha rahat ilerleyecek sevgili dostlarım. Hatta pazartesi salı günü özellikle kariyer, iş, statüyle ilgili konularda, hayatımızda böyle önemli konularda daha ciddi kararlar alabiliriz, önemli adımlar atabiliriz. Hatta çok daha sağlıklı olacaktır bunlar. Çünkü hani retroda yaptığı işte biraz geriye dönük böyle bazı kıyaslamalar yaptık. Yeni değerlendirmelerde bulunduk vereceğimiz kararlarda, atacağımız adımlarda. Biraz böyle düşündük. Ondan sonra şimdi bu hafta itibariyle hız kazanacağız dediğim gibi pazartesi ve salı işimizle, mesleki durumlarla ilgili konularda önemli daha sağlam adımlar atabiliriz. Parayla ilgili konular ve biraz daha böyle devletle, toprakla, aileyle ilgili konular yine haftanın bu ilk iki günü, özellikle pazartesi günü daha güçlü olacak. Ki pazartesi günü saat 16.36'da bir sürpriz açımız var arkadaşlar. Tam olarak Uranüs'le Ay'ın Bir açısı var ve tabii ki toprak grubunda olduğu için hani Başak Burcu'ndaki Merkür Retrosu da bitti. Güzel gelişmeler yaşatabilir. Beklemediğimiz sorunlar aniden kalkabilir ortadan. Haberler alacağız. İşle ilgili konular özellikle daha hızlı çalışacaktır. İş başvurusu, yeni başlangıçlar veya mevcut mesela bazı takım işlerinde, ekip işlerinde bazı gerilemeler olduysa bu açı altında özellikle daha hızlı ve sürpriz gelişmelerle aslında ilerliyoruz. Ve yine pazartesi günü saat 9 ve 8 arasında ayın kuzey düğmede bir olumlu açısı var. Toprak elementinin çok güçlü olduğu bir gün. Demek ki daha temel ve önemli bazı işlerimizi halledebileceğiz. Hatta bu konuda evrenin büyük yardımı var, desteği var sevgili arkadaşlar. Bilhassa tabii ki toprak grubu burçlar burada daha güçlü etki alacaklar. Başak, Oğlak, Boğa burçları daha güçlü etki alacaklar. Tabii ki şunu da söylemem lazım. Bugün ay öncü bir burçta, Oğlak burcunda. Öncü burçlar yaşamı hızlandıran, başlatır, sürat katar işimize ve daha çabuk ilerleriz. Dolayısıyla bugün öncü burçlar için de önemli bir iki gün olacak. Özellikle kimler? Koçlar, teraziler, yengeç ve oğlaklar için de yine veya o alanlarda önemli yerleşimleri olan arkadaşlar, özellikle mesela yükseleni, güneşi vesaire. Yani pazartesi günü çok daha sağlıklı olabilir ama salı günü de bu etkiler aktif olacak. Onu söylemeyeyim çünkü salı günü de ay saat kaça kadar? Salı günü de ay saat 13.20'ye kadar Oğlak Burcu'nda seyredecek. 13.20'den sonra zaten salı günü ay artık Kova Burcu'na geçmiş olacak. Dolayısıyla bu 1,5 günlük süreç bizim için önemli olacak. Mesela bir emlak işinizle ilgilenebilirsiniz. Statü, kariyer dedik. İşle ilgili yenilikler, girişimler, tamamlanmalar olabilir. Sonuç olarak bir dolunay fazına doğru gidiyoruz. Bir şeyler büyüyecek. Bir şeyleri büyütmek, daha görünür hale getirmek, sonuç almaya yakın çalışmalar içinde olacağız. Şimdi Jüpiter'in de etkisi var burada bugün. Çünkü Jüpiter retro ve bir derece koçta artık, yani yavaş yavaş balık burcuna doğru geriliyor. Dolayısıyla bu derece de yine önemli. Zaten hafta sonunda 9 Ekim'de yine Koç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Bugün de ay öncü burçta. Dolayısıyla bu öncü burçlar ve hayatımızda bizim için şu an temel kavramlar neyse mesela özellikle dedik ya Merkür Retrosu şu an Başak Burcu'ndaydı. Düşüncelerimizi bloke etti, işlerimizi yavaşlattı, karar mekanizmamızı durdurdu. Hatta bazı yanlışlar içerisine düşürmüş olabilir. Yani kafa karışıklığı diyelim. Şimdi dolayısıyla Jüpiter etkisi var ya, bir şeyleri görme potansiyeli yükselecek burada.
Mesela ekonomik anlamda bir gelişme içindesiniz. Bir yatırım var, küçük ya da büyük fark etmez. Bir birikim yapıyorsunuz veya niyetiniz var. Şimdi bunun daha önünü, arkasını daha net, daha akılcı bir şekilde fark edebilir, görebiliriz. Tabii güne aslında ay ve güneş karesiyle başlıyoruz pazartesi gününe. Gecenin ilk saatlerinde hemen 3'üne girdiğimizde saat 03 sıralarında bir ay güneş karesi olacak. Genellikle zıtlıklar yaratan, fikir ayrılıkları getiren, uyuşmazlık ve oradaki dengeyi sağlamakta zorlanan yapılardır. Özellikle ilişkilerle ilgili olduğunu söyleyebilirim. Çünkü artık biliyorsunuz Güneş terazide, Ay da tabii ki Oğlak Burcu'nda, ikisi de öncü burçta. Burada hayatımızdaki nedir? Önemli konular. Yani bu haftanın ilk günü bizim için çok önemli. Hatta hızlı gelişmeleri de yaşayabiliriz. İşle ilgili konularda bekleyen arkadaşlar, bir başvuru yapmak, bir talebi için bekleyen, Merkür Retrosu'nu beklemiş arkadaşlar mesela, bence bugünü kullanabilirsiniz. Dolayısıyla pazartesiyi iyi değerlendirelim diyorum o yüzden. Çünkü Ay Oğlak Burcu'nda normalde seyrinde beklemediğimiz güzel neticeler alma olasılığımız çok yüksek. Çünkü bugün sürpriz sayılabilecek güzel saatlerimi söyleyeceğim. Uyumlu saatlerimi söyleyeceğim arkadaşlar. İlk saatimiz 07.51 08.50'de günün ilk başlangıç saatleri aslında güzel diyebilirim ama ayın o saatlerde Şiron'a bir karesi var. Dolayısıyla hani güne başladığımızda böyle bir Şiron yaralayıcı bir yana bir etkisi vardır ya. Özellikle önemli işleriniz varsa, bir görüşmeniz varsa lütfen 07.51 08.50'yi kullanın. Çünkü tam olarak 19 ve 10 arasında Ay Şiron karesi var. Kısa süreli bir etki bu arada, uzun süreli bir etki değil. Daha sonrasında etki dağılıyor arkadaşlar. İkinci bizim için güzel, hatta sürprizli bir saat vereceğim şimdi. Çok sürpriz olabilir hatta arkadaşlar. 14.44 15.43 saatleri arasında. Burada ilişkilerle ilgili sürprizler gelişebilir. Bazı gelişmeler, haberler alınabilir. Önemli bazı başvurulardan dönüş, sonuç alabiliriz. Yaratıcılıkla ilgili konular, orada yapılacak yeni çalışmalar, başlangıçlar olabilir. Yeni projelere başlamak için de bu saati kullanmak çok mantıklı. İlişkilerde güzel kararlar almak için de yine önemli bir zaman ve saat olacak. Diğer saatim de akşam saatlerine denk geliyor. Biraz daha önemli konuları eğer konuşacaksanız veya bir konu yoksa da, hani bir konu yoksa sorun yok ama önemli bir görüşmeniz veya bir şey konuşmanız, fikir almanız mesela gerekiyorsa bu saati kullanırsanız daha olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Çünkü bu gecede yine dediğim gibi saat 21 ve 22 sıralarında Ay Mars 150'liği var. Ay Mars 150'likleri biraz Geçmişe götürerek çözüm bekleyen konuları eğer çözemediysek onlar üzerinden bazı tartışmalar getirebilir. O yüzden biraz sakının bu saatlerde bu konulardan. Bugün hepimiz işimize, kariyerimize, hayatımızdaki önemli konulara yoğunlaşıyoruz kıymetli dostlarım. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz ve şu anda Koç burcundaki dolunaya doğru ilerliyoruz yavaş yavaş. Şunu unutmayın, her şeyi önemli ölçüde büyütme, abartma, göz önüne koyma etkisi yüksek. Burada abartılar bizi sağlıksız sonuçlara götürebilir. Oraya özen göstermek, farkında olmak lazım. Evet, yarın yine görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.